Merhaba diziciler ailesi. Uzak Şehir otuz altıncı bölüm üçüncü tanıtımıyla aşkın en cesur yüzünü gösteriyor. Ben size söylüyorum, Cihan, vicdanı ve Alya arasında kalmanın bedelini ödüyor. Alya ondan adım adım uzaklaşıyor. Ama Alya'nın o beklenmedik cesur hamlesi, Cihan'a aşkın hiç bilmediği bir yüzünü gösterecek. Eğer Cihan'ın ameliyata girme mecburiyetini Alya'ya açıklayamamasının yarattığı o büyük tartışmanın ardından, Alya'nın oğluyla konaktan ayrılma kararının Cihan'ı nasıl bir çaresizliğe sürüklediğini, Ecmel ve Demir'in Cihan'a karşı kurduğu kanlı intikam planında Şahin'i nasıl tuzağa çektiğini merak ediyorsanız, hemen şimdi abone olun ve zile basın. Bu bölümde aşk, vicdan ve intikam son kozlarını oynayacak. Fragmandaki en kritik an Alya'nın beklenmedik hamlesi. Benim yorumum Cihan, vicdanı ve Alya arasında kalmaktan dolayı aldığı karardan geri dönmeyince Alya'nın ondan uzaklaştığını fark ediyor. Aralarındaki bağın zayıflamasından korkan Cihan, tam o anda Alya'nın yaptığı o beklenmedik cesur hamleyle sarsılıyor. Benim tahminim bu hamle, Mardin'in taş sokaklarında yankılanacak ve ikilinin sarsıcı bir yüzleşmesini getirecek. Ve o karanlık intikam planı Ecmel ve Demir. Benim tahminim gözünü kan bürümüş bu iki düşmanın Cihan'a karşı kurduğu kanlı oyun, masum birini daha ateşe atıyor. Şahin'i de bu tuzağın içine çekmekten tereddüt etmemeleri, planın ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. Cihan, kendi yaşadığı sınavdan habersiz, büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Peki ya Bora'nın durumu? Benim tahminim Alya ve Cihan'ın Boran için ellerinden geleni yapmaya devam etmeleri, evliliklerini yıkılmanın eşiğine getiriyor. Bora'nın varlığı, onların ilişkisindeki en büyük sınav olmaya devam edecek. Alya'nın cesur hamlesi bu evliliği kurtarabilecek mi? Diziciler ailesi, bu bölümde aşkın cesaret gerektiren yüzünü göreceğiz. Sizce Alya'nın beklenmedik hamlesi ne olacak ve Cihan'ı nasıl etkileyecek? Ecmel ve Demir'in intikam planı Şahin'e ne yapacak? Yorumlarınızı ve en uçuk öngörülerinizi aşağıya yazın.